Arkadaşlar elimde gördüğünüz bir 40 kilit tası. Bu su bakımlarında bir numaralıdır. Bunu bilin, içi dualarla dolu. Bakın 40 kilit tası dediğimiz olay şudur arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ben şöyle. Bu da 40 tane kilit var arkadaşlar. Şöyle bakın göstermeye çalışıyorum. Anahtar bunlar. Kilit, anahtar. Ve su falı bakımlarında bizim zihnimizi açan, yeni ufuklara doğru gitmemizi sağlayan, melek enerjisi taşıyan bir vasfı vardır bunun. Aslında melek enerjisini su taşır, su elementi taşır arkadaşlar. Fakat burada bakır tasla birleştiğinde bakır Venüs'ün madenidir. Genellikle ben aşk bakımlarını su falıyla bakarım. Bakalım bir ay içerisinde bizi neler bekliyor? Tek tek yorumlamaya çalışacağım. Zamansız zamanlara çekiyorum. Ben belki 50 yıl sonra hayatta olmayacağım. Muhtemelen <laughs> olmayacağım. Ben belki 50 yıl sonra hayatta olmayacağım ama 50 yıl sonraki genç bir hanım, 50 yıl sonraki genç bir bey ya da yüreği genç kalan birisi açıp bakacak, bu deste seçte ne var ya, bir ay sonra bana neler oluyor diyebilecek. Zamansız zamanlara çekiyoruz. İsteyen bir yıl sonra, isteyen 3 yıl sonra. Lütfen arkadaşlar niyetinize odaklanın. İster bu niyet Venüsyen ve akıcı bir aşk ilişkisi olsun. İster sosyal alanda kabul gören bir durum olsun. İsterse iskambil falım bak burada. İsterse ekonomik sosyal olayları yansıtan durumlar olsun, sürprizler olsun, ne olursa olsun bütünün hayrına gerçek olsun diyorum. Arkadaşlar yanlış da olsa bu karar sizindir. Herkesin hayatta doğru kararlar vermesini kendi zihin yapısında olduğunu düşünüyorum. Asla ve kata başka insanları veya olayları hayatınıza katmayın lütfen. Ben AstroCanan 0546 481 3506'dan bana WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Burada da kelebek var arkadaşlar. Bak kelebek var. Fedakarlık diyor. Şimdi aleti ruhiye destesi de elimde. Bu desteler bize rehberlik yapacak ama asıl bakımımızı su falıyla, DESTESEÇ yapıyor su falıyla ya da Laro Tarot'la ya da İskambil'le yapacağız. İskambil de burada isteyenler istediğine odaklanabilir.
Şemşail, Mikail, İsrafil. 4 melek adına, 4 kitap hakkı için evrenin bütün güçleri ve enerjileri birikin. Şu andan itibaren baktığım herkese şifa olsun. Hakkım size helal olsun. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bize bir mesaj geldi. Diyor ki Kuzey Ay düğümünü gösteriyor. Varman gereken hedefe çok az kaldı. İmzalı bir kağıdın var diyor. Hepinize geldi bu mesaj. İmzalı bir kağıdın var diyor. Gerçekleşecek diyor arkadaşlar. Daha ne olsun ya, daha ne olsun. Gerçekler çalış çalış çalış. Laro tarotu kodladım. Ay iskambil falı. Ay bayılırım arkadaşlar. Çocuk yaştan beri baktığım bu iskambil falı. Anam babam usulü. Her zaman söylerim. İskambil anam babam usulü. Biz sonradan bu tarotları gördük arkadaşlar. İskambil kadar uğurlu bir fal yoktur biliyor musunuz? Her türlü açılım vardır. Tarot biraz... Ben bir şey yorum yapmayacağım tarotla ilgili. Tabii ki seviyorum ama benim bütün zamanlarda favorim İskambil falı, su falı, kahve falı ve yıldıznamedir. Benim favorim arkadaşlar. Haleti Ruhiye destesinden de alıyorum. Gerçekler çalışsın, çalış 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 diyorum. Su falıyla başlayacağım şimdi. Hadi bakalım. Eksiklerimizi tamamla. Şu anda varmam gereken hedefe gitmem için tüm yollar aç. Sevgili meleklerim, perilerim, ruhsal rehberlerim. Başla başla başla. Şimdi su falıyla başlıyoruz arkadaşlar. Su falında önce bir bakalım. Terazi çıkıyor arkadaşlar. Yapılan haksızlıkların bedeli ödenecek. Bir ikincisi de su falını kim seçtiyse, terazi burcuysa, yükselen terazi, ay burcu terazi ise. Kesinlikle bu iş gerçek olacak arkadaşım. Su falına şöyle bir baktığımda gereken her şeyi yaptığını, çok çalıştığını, çok çabaladığını fakat bir türlü olayların gidişatını durduramadığını görüyorum. Sanki senin dışında gelişen olaylar seni zayıf bırakmış, bazı dedikodular, olur olmaz laflar ve sözler. Burada diyor ki bir ay içerisinde kendini çok güçlü hissedecek fakat sen kendine bir alan açman lazım. Neden? Burada kişisel olarak senin iyilik yaptığın insanlar nankörlük yapmış. Kişisel olarak Tüm zamanlarda bakın dost birliklerinden düşmanlık görmüşsün. Miras olayı olabilir, para olayı olabilir, aşk olayı olabilir. Haksızlığa uğrama, iftira görüyorum arkadaşlar. Ama auran o kadar güçlü ki burada melek enerjisini gördüm, bir çift kanat gördüm ve bulutların üstünde uçacaksın. Gelen haberlerle beraber dolup taşacaksın. Yeni bir döneme girdiğini, maddi manevi küçük de olsa bir birikim yaptığını, bu birikimlerin hayırlı bir işte kullanılacağını gösteriyor. Bir ay içinde neler olacak? Kendini toplayacaksın, karar mekanizmasını çalıştıracaksın. Bazılarınız birikimini değerlendirip ev alma, araba alma ya da bir yere taşınma gibi olayları gerçekleştirebilecek. Bir taşınma olayı veya bir yerden bir yere gitme olayı çok net olarak geldi. Yeni başlangıçlar olacağını görüyorum. Uzak şehirden birisi seninle iletişim kurmak istiyor, kuracak. Evladın olabilir, sen olabilirsin. Bir iş kapısı açıldı. Bu kapıdan mutlaka girişin olduğunu görüyorum. Hayırlı haberler. Kocaman bir hayat ağacı belirdi. Bekar birisi evlilik yapacak diyor. Ve evli birisi de mutlu olabilir. Aynı zamanda bebek sahibi olabilir. Yuvasında huzur var. Bir oturmuş bir düzeni var. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle bir baktığımda çok güzel bir döngünün başladığını görüyorum. Ölmüş olan duygularının yeniden canlanacağını. Bakalım nedir bu? Güçlenme çıktı arkadaşlar. İki tane geldi. Sosyal çevre etkisiyle bir baskı gördüğünü görüyorum. Bir baskı var arkadaşlar. Sosyal çevreden bir baskı var. O da senin kalbini sıkıştırıyor. Bak, yaşam ağacını gördün mü? Kesinlikle desteler de sana güç verdi, kuvvet verdi. İlişkin güçleniyor ve kesinlikle bekar birisi varsa, bakın arkadaşlar, bekar biri varsa su falı diyor ki evlilik ve evlilik akdi sözleşmesi, yani bir imza, nikah ve beraberlikte güçlenme var arkadaşlar. Varman gereken hedefe doğru vardığını görüyorum. Kova, aslan ya da terazi burcuysan ateş ve hava karışımını veriyor. Bu kişilerde bazı evlilikte engeller var ama o engellerin aşılmasıyla beraber bir ay içerisinde ilişkinde düzelme olacağını, iki konuda aydınlığa çıkacağını, ferahlama olacağını görüyorum. Evlilik, mutluluk ve huzur seninle sevgili dostum. Dediğim gibi 0546 481 35 06'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tarot destesine bakalım neler veriyor bize. Önce bir Haleti ruhiye destesine bakıyorum. Hakkaniyet ve eşitlik verdi. Arkadaşlar ay ve güneşin uyumu geliyor. Şimdi Laro Tarot'u seçenlerde de ben evlilik olacağını görüyorum. Mutlu bir evlilik, mutlu bir beraberlik. Yarım kalan bir şeyi tamamlıyorsun arkadaşım. Yarım kalan bir şeyler tamamlanıyor. Yarım kalmış bir söz olabilir, bir duruş, bir bakış ve döngün devam ediyor. Sadece ve sadece tezahür ettikleri için, hızlıca gerçekleştiği için olumlu düşün diyor. Şu anda bazı soru işaretleri akışı engellemiş. Yani bu iş olacak mı, olmayacak mı, işe girecek miyim, evlenecek miyim sorusu seni bloke etmiş. O yüzden bundan kurtulman gerekiyor. Bu iş olacak de oluruna bırak ve sevdiğin insanla iletişimi kesme. Kesinlikle çok güzel iletişimler var. Beraberliğinizde yol alma var. Birlikte çok güzel işler başarıyorsunuz. Bence mantığını kullan diyor. Bak çok dedikodular geliyor kulağına. Ne tarz dedikodular diyorum? Diyor ki sen diyor bundan daha üstünsün diyor mesela sana. Etrafta seni çekemeyenler diyor ki ay diyor o da diyor bir şey mi diyor sen diyor ondan üstünsün, senin yanına yakışmaz o diyor. Ya da ne bileyim ben parası yok o erkeği diyor alma diyor ya da işte onu yanına alma, işte hayatına alma. Alma derken kaba saba oldu, özür diliyorum. Hayatına alma diyor, parası yok. Ne biliyorsun bugün dolmuş parası olmaz, yarın cipe biner. Allah bu çalışana verir. Arkadaşlar böyle bir durum var. Ya da erkekse diyor ki işte o kız diyor yaramaz, o kadın yaramaz, işte o da başa çıkamaz, vazgeç bu sevdadan deyip sizi ayırmışlar arkadaşlar. Toplumsal bir gizli baskı, örtülü bir baskı. Sana direkt söylemiyor, ayrıl falan demiyor, onu küçümsüyor. Sen diyor yıldızın yüksek diyor, daha iyilerine layıksın diyor. Bakalım aleti ruhiye destesi ne diyor bu konuda? Sıkı çalışma diyor. Sen işine gücüne bak diyor. İlişkin normal diyor arkadaşlar. İlişkin gayet güzel diyor. Normal, her şey yolunda, yarım kalmışlığı tamamlayacaksın diyor. Ve bence bu ilişkinin üstüne üstüne git arkadaşlar. Üstüne üstüne git, kazanacaksın. Yani yanlış şeritten gelen bir araba var. Ne yapıyorsun? Üstüne üstüne sür. Üstüne korkma. Toplumsal yani ne yapalım arkadaşlar? Yanlış şeride girmesin. Onlar da yanlış laflar etmesin. Bak burada gördüğün gibi. Evet bakıyorum. Devam ediyorum. Venüs geldi arkadaşlar. Kara kedi daima Venüs'tür.
Ben çok severim. Ben koç kadınıyım. Ne zaman siyah kedi görsem koç Mars kadınıyım ve Venüs geldi derim. O zaman aşk gelir arkadaşlar. O zaman kara kedi daima Venüs'tür. Bunu unutmayın. Siyah yin yani dişil enerji. Daha soft, daha bir kırılgan, daha bir incinmişlik ama daha bir içinde sevgiyi sindirme. Sevgiyi içinde sindireceksin. Siyah kediye yem ver. Arkadaşlar tarot destesini seçenlere önerim. Siyah kedi besleyin. Sokakta olur, evde olur. Yani bir günlük de olsa besleyin ve dileğinizi söyleyin. Allah'ım bu kediyi sevindirdim, Venüs'ü besliyorum, Venüs'ü büyütüyorum deyin ve görün bakın neler olacak. Gayet güzel bir döngünüz var ve üç büyük dileğin gerçek olacak. Bir ay içerisinde aşk geliyor, Venüs geliyor, yine enerjisi. Bir gece yarısı alacağım mesajla engel ortadan kalkacak. Bir gece yarısı gelen mesajla beraber kendine çeki düzen vereceksin. Hayalinde yaşattığın 3 olay var. Birisi 15 gün içerisinde, diğer ikisi de 3 ay içerisinde gerçek olacak. Ve şu anda evli, mutlu, çocuklu enerjisi geldi. Evli, mutlu, çocuklu. Size de çok güzel bir yurt yuva kurma özlemi çıkıyor. Sizin de nasıl diyeyim başarılı girişimleriniz oluyor. Sizin de sonuna kadar gittiğiniz işleriniz var. Kesinlikle bakınız gelen dilek üç büyük gelen kart dilek kartlarından birisi üç büyük dileğin gerçek olacak diyor. En son noktayı koyuyorum arkadaşlar. Aşk ateşi. <laughs> Aşk ateşi sizi her yönden sarmalıyor. İkinci desteği seçenlerde platonik aşk gerçek oluyor. Engeller kalkıyor ve çok seveceğim, çok sevileceğim bir aşk şu andan itibaren seni sarmalamış gösteriyor. Daha ne olsun efendim. Gelelim benim en sevdiğim iskambil falına. Bakalım. Diğerlerine üvey evlat muamelesi mi yapıyorum yoksa? <laughs> Evet. Sezgiler ve rüya diyor. Sezgilerin doğru. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanla beraber oluyorsun arkadaşım. Yalnız burada bir yenilenme söz konusu. Üçüncü gözü aktive etmen gerekiyor arkadaşım. Şu anda ay büyüyen ya da küçülen fazla olabilir. Şu olumlamayı söyleyebilirsin. Artık ben ezberledim. Şu anda kalp gözüyle görmeyi seçiyorum. Üçüncü göz bölgesine dokunuyorsun. Kalp gözümle görmeyi seçiyorum. Üçüncü gözümü aktive ediyorum. Burayı 21 kez böyle daire ile kutsa lütfen. Kutsal olanla birleş.
Üçüncü gözümle görmeyi seçiyorum. Kalp gözüyle görmeyi seçiyorum. Üçüncü gözümü aktive ediyorum ve buradan böyle nazar boncuğu renginde mavi bir ışığın yayıldığını imajine et. Burada var mı? İşte şöyle bir mavi boncuk gibi, şöyle bir mavi renkli bir ışının çıktığını, seni ve evreni kuşattığını imajine et ve kesinlikle işte mavi burada var ya, ben de yani önümü görmüyorum <laughs> arkadaşlar. Şimdi bana der misin? Ya önündeki maviyi görmüyorsun, bize fal mı bakıyorsun be kadın? Vallahi haklısınız arkadaşlar. Haklısınız arkadaşlar. <laughs> Bu eleştirinin dozu biraz kaçtı mı yoksa? Hadi bakalım. İki vakite kadar güzel haberler alıyorsa, ay gerçekten kesinlikle iki kişinin görüşmesi, yabancı birinin ortadan kalkması ve bir hastalık iyileşiyor. Evinizdeki bir hasta kesinlikle şifalanıyor. Arkadaşlar eril güç harekete geçmiş. Bu iskambil falını seçen bir hanımsa kesinlikle üçüncü gözünü aktive ettiğinde, üçüncü göz bölgesi çalıştığında uzakta bulunan birisinin geleceğini, bir nazar, bir negatif enerjinin yok olacağını görüyorum. Sezgiler de aşırı güçlü arkadaşlar. İki kişinin görüşmesi harika. Arkadaşlar şu anda bir iş seyahatine çıkacağını, kapalı kapıların açılacağını, iş seyahatinde birisiyle tanışabilirsin, iş seyahati dönüşü terfi olabilir ama hepsinden önemlisi şöyle bir şey var. Arkadaşlar 2 hafta içerisinde bir maddi akış ve aşk konusunda da netlik kazanma oluyor. Ben harika bir iskambil falı gördüm ve iletişim çok güçlü, görüyor musun? İletişim ağı çok güçlü. Bu zaten yollara işaret ederken, sinek onlu yollara işaret ederken iletişimin çok güçlü olduğu, bakınız eril bir enerji alana girdi. Bu yılan görüyorsunuz eril enerji bir alana girdi. Devlet kapısından bir kağıdınız var ve gelen haberler seni ziyadesiyle mutlu ediyor arkadaşım. Devam ediyorum. Dönüşüm çok iyi. İş değişimi hayırlı olacak. İş değişimi yapacak bazılarınız. Bakalım arkadaşlar. Ay kupa onlu çok güzel. Aşkta kazanma dönemi. Aşkı hayatına çekiyorsun. Ve arkadaşlar ikinci bir şans verebilirsin. İkinci kez bir araya gelebilirsiniz ama ne olursa olsun gelmeler olumlu yönde oldu. Aynı zamanda aşkın için mücadele verdiğini, tek başına kaldığını, senin ailen, onun ailesi, senin arkadaşların, onun çevresi derken birbirinizi çok ihmal etmişsiniz. Birbirinize sarılın, sarmalayın.
Aşkın gözüyle görmeyi seçiyorum. Sevginin gözüyle görmeyi seçiyorum. Bunları diyebilirsin. Aşkı aktive ediyorum. Hayatıma çekiyorum. Aşk hayatın ta kendisi arkadaşlar. Yani bu hedonist bir dünya. Aşk bizi mutlu ediyor. Ondan gelen güzel bir söz, alışkanlık bir de arkadaşlar. Siz siz olun. Böyle yeniye değil, eskinin şifalanmasına izin verin. Yeni olmuyor arkadaşlar. Aşk bir alışkanlıktır. Aşk bir alışkanlıktır. Aşkı hayatınıza katın. Ama yani ile bir kadın erkek ilişkisi olması gerekmiyor. Baktın sömürü düzeni var, baktın hep sen fedakarlık ediyorsun. Kediyle, köpekle, hayatla, belki bir siyasi uğraşıyla, belki politik bir uğraşıyla da hayata hedonist bir şekilde bağlanabilirsin. Onlardan zevk alabilirsin, kitap okuyarak, dediğim gibi siyasi görüşünle ilgili eylemler yaparak. Bilemiyorum, ben aşk adına olumlu şeyler gördüm. Hayatımda aşk yok diyenlere de arkadaşlar, sokak hayvanları bizim sevgimizi bekliyor. Ne duruyorsunuz? Ben hayata aşkla bağlıyım. Her gün bunu söyle. Hayatı seviyorum, kendimi onaylıyorum ve yapacağın her güzel şeyde, mücadelede güzellikler olacakmış arkadaşlar. Aşırı duygusalsın, alıngansın, biraz gözyaşı dökmüşsün ama gözyaşının sonuna bakıyorum. Ferah diyor. Ay arkadaşlar çok güzel, gördün mü? Kupa papazı ve kupa kızı. Sonu ferah diyor. Boş yere gözyaşı döküyorsun. Gelen haberler çok iyi ve kimseyi dinlemiyor. Bak, aşk varsa aranızda birisiyle, kadın erkek ilişkisi, karşındaki kişi kimseyi dinlemiyor. Sana bütün kalbiyle ve ruhuyla geliyor, geliyor, gelecek. Arkadaşlar beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Su falı bakımlarımla, tarot okumalarımla, iskambil bakımlarımla her daim yanınızdayım. 0546 481 35 06. Kim bilir bir gün günün birinde bir yerlerde ruhum ruhunuza dokunur ve o anda bir enkarne, bir reenkarnasyon olayı gibi yeniden bir araya geliriz arkadaşlar. Pek çok yerde beni gören var. Kızılay'da seni gördüm Canan Hanım diyen var. <laughs> Yolda seni gördüm diyen var. Tarsus'ta beni çevirenler var. Tarsus'ta yaşıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. 0546 481 35 06. Kleopatra'nın şehrinden, aşk şehrinden hepinize güzellikler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.